Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Estaizu billah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Sana indirilmiş olan, vahyolunmuş olan kitabı oku. Yani Kur'an-ı Kerim'i. Ve akimis salâ. Namazı dosdoğru kıl. İnne salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Şüphesiz ki namaz fuhşiyatta ve münkirattan alıkoyar. Ve le zikrullahu ekber. Şüphesiz ki Allah'ın zikri çok büyüktür. Vallahu ya'lemu mâ tesna'un. Bilin ki Allah yaptıklarınızın hepsini bilir. Şimdi okuduğumuz bu ayeti kerimede namazdan bahsedilmekte. Kıldığımız namazın bizi kötülüklerden alıkoyması gerektiğini vurgulamakta. Namaz kıldığımız halde hala daha kötülüklerden uzak duramıyor isek dönüp de bir namazımıza bakmamız lazım. Bazıları bize şöyle yapar. Namaz vaazlarımızı yayınladığımızda yorumlara yazarlar. Hoca hoca her namaz kılan adam iyi mi? Namaz kılıp da bir sürü kötülük yapan var diye bir sürü boş safsata sözlerle bize yorumlar yazıyorlar. Burada kıyas namaz kılmak değil. Namazın bize faydası var mı yok mu ona bakmak lazım. Evet, faydası olsun olmasın beş vakit namazı kılmak zorundayız. Ama bakıyor, baktığımızda bu namaz bize faydalı değilse, bizi kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan alıkoymuyor ise namazımızda bir problem var demektir. Ve her namazımızı Allah'ın huzuruna gidiyor, hesaba çekiliyor duygusuyla içimiz titreyerek gitmemiz gerektiğini bilmemiz gerektiğini söylemeliyiz. Her namaz bizi her kötülükten alıkoymalı. Eğer alıkoymuyor ise namazımızın ya fıkhen bir tarafında eksik vardır, namazı bozuyoruzdur yahut da manen bizim namazımız bize fayda etmiyordur. Feveylül lil musallin ayetine muhatap olmamak için gayret göstermeliyiz. Yani namazlarınız, namaz kılanlara yazıklar olsun ayetine muhatap olmamalıyız. Namazlarımıza özen göstermeliyiz. Vakitlice kılmalıyız. Ve Allah'ın razı olabileceği gibi kılmaya gayret etmeliyiz. Aklımızı ve zihnimizi namaza oturtarak kılmaya çalışmalıyız. Hepimizin başında dert bu. Namazda bir sürü şey aklımıza geliyor. Melun şeytan peşimizi bırakmıyor. Ama biz gayretimizi namaz esnasında kalbimizi ve zihnimizi Allahü Teala'nın huzurunda olduğumuz gibi olduğumuzu unutmadan namazımızı ikame etmeliyiz. Namazın kaidelerini öğrenmeliyiz her şeyden önce. Farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, gerekli olan her şeyi namaz için tüm ilmi şeyleri bir hocadan daha çok bilmemiz gerekmeli, gerekmektedir. Çünkü namaz ilmi sadece hocalara farz değil, tüm müminlere farz. Çünkü namaz bütün müminlere farz kılındı. O yüzden biz de bu namaz ilmini Resulullah Aleyhisselam'dan öğrendiğimiz gibi hıfzetmeliyiz ve uygulamalıyız. Ondan sonra aklımızı ve kalbimizi namazda olduğumuzu düşünerek, namazda okuduklarımızın manalarını tefekkür ederek Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilmeliyiz. İşte bu namaz bizi Allah'tan, Allah'ın huzurunda olduğumuzdan, Allah, işte bu namaz bizi her türlü kötülükten muhafaza eder. Ama biz aciziz. Namazda bir sürü şey düşünüyoruz. Namazın da faydasını bazen zahiren, bazen de batinen görmüyoruz. Allah bize kötülükten, fuhşiyattan uzak tutan namaz kılmayı nasip eylesin.